Tek yarıkta girişim yani kırınım deneyiyle karşı karşıyayız. Bize diyorlar ki dalga boyumuz lambda ama kırılma indisi üç bölü iki olan saydam ortamla doldurursak. Yani biz havadaki dalga boyunu lambda dersek, kırılma indisi üç bölü iki olan saydam ortam doldurursak, biliyorsunuz kırılma indisiyle dalga boyu ters orantılıdır. O yüzden bizim lambda bu ortamda olacaktır. Ters orantılı bakın dikkat ederseniz iki lambda bölü üç. Yani biz dalga boyu gördüğümüz yere bu ortamda, bu saydam ortamda lambdayı değil iki lambda bölü üç kullanmamız gerekiyor. Ne soruyor bize? P noktasında diyor, ikinci aydınlık çizginin orta aydınlık çizgiye olan uzaklığını soruyor. Şimdi bu orta aydınlık çizgiye olan şu uzaklığını delta x cinsinden yazmamız gerekirse ikinci aydınlık yani iki artı bir bölü iki delta x'te yazabiliriz. iki artı iki artı bir bölü iki delta x diye yazabiliriz. Biliyorsunuz delta x dediğiniz şey L lambda bölü omega'dır. Buraya uyarlarsak o zaman iki artı bir bölü iki e, gördüğünüz gibi beş bölü iki yapıyor çarpı. L'si L kadar. Lambdası lambda değil iki lambda bölü üç kadar. Hani saydam ortamdan dolayı bölü omega yazılacaktır. Burada ikiler birbirini götürür. beş bölü üç L lambda bölü omega çıkar. beş bölü üç L lambda bölü omega çıkar. İyi günler dilerim.